Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda Polat Alemdar var ve Polat Alemdar'la build kapışması yapacağız. Ben de işte Polat Alemdar'a ben Memati'yim diye işte kandırdım. Şöyle bir şey yanımda Kayra var arkadaşlar. Kayra hoş geldin. <laughs> Kayra. Kayra'nın sesinde birazcık kesik var. Ha bak şey bir kırmızı taraf var, bir de mavi taraf var arkadaşlar. Kayra da burada böyle. Kayra <laughs> mavi yünü neden aldın? <laughs>
Koydum koydum.
Kırmızı mı istiyorsun sen yoksa ben?
Hayır hayır, ben mavi istiyorum, mavi mavi.
Tamam. Kayra o zaman ilk sen şey yap. Bas sen sonuçta misafirsin.
Tamam, bastım.
Tamam.
Kırmızı geldi.
Bana kırmızı geldi. Neyse bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman şöyle bir hemen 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 hemen. Kayra geç sen yerine. Ha bu arada arkadaşlar Kayra yerine geçene kadar ve ben de yerime geçene kadar siz abone olup like atarsanız çok güzel olur. Bir de alttan Discord'a gelmeyi unutmayın. Şöyle Kayra kaç dakikamız olsun?
3 dakika mı? Ya da 1 2 dakika.
2 dakika mı? 2 dakika az olur ya. Bekle ben şuradan bir tane neyse saatimden açayım. Şöyle bir 5 dakika verelim o zaman Kayra. Kayra bu arada bu videoya kaç like gelsin?
Videoya 500 like gelsin.
Oha Kayra abartma sen de.
Tamam. 200 like yeter mi?
Oğlum 200 like de çok lan. Bizim videolar yani 1000 abone kanallar harbiden çok like alıyor da bizim kanal falan kapandı ya. 20 like <laughs> falan alıyoruz anca. 25 like gelirse Kayra bir daha gelecek arkadaşlar.
25 like atın.
Şey bir o zaman ben başlatıyorum süreyi Kayra. Baş. Ha dur dur dur.
Lan ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Ev yapacağız, ev yapacağız. Ev. Tamam mı?
Tamam.
Şey bir 1 2 3 başladı. Bu arada arada mikrofonumu kapatabilirim, haberin olsun. Arkadaşlar şu anda mikrofonum kapalı.
Aynen.
Ben Kayra'yla bu yıl kapışması yapmayacağım. Trolleyeceğim. <laughs> Çünkü neden olmasın. Şöyle ben bir görünmezlik iksirimi alayım. Ha burada envanterini falan görebiliyorum. Çok iyi. Çok iyi. Şey World Edit'ten onun evini kopyalayıp yapıştıracağım falan işte arkadaşlar. <laughs> Değişik olacak. Yani internetten baktım, sen de internetten bakmışsın falan diyeceğim. Şöyle o zaman mikrofon ben bir Kayra açayım. Kayra geldim. Şöyle
Ben vallahi çok güzel bir ev yapıyorum.
lan lan lan. Gece görüşü al.
Evimi sevmeyen yok. Evimi sevmeyen varsa bu il bilmiyordur.
Yani ya bu arada Kayra çok güzel build'ler yapar. Kayra'nın evini sevmeyen de ne bileyim yani.
Sevmeyen bir zahmet bu ilk yapmasın ya.
Yani bir zahmet.
Arkadaşlar mikrofonu kapadım. Şöyle ben bir Kayra'nın envanterini bir açayım şöyle bir. O çünkü Memati'nin <laughs> envanterini açmışım. Memati de benim. Şöyle Polat Alemdar. Ha bak, o şu an hangi blok koyuyor? Elmas blok. Hoppa. Lan. Bizi fark etti sandım. TNT'yi <laughs> atla işte. Garip. Neyse bak, elmas bloğu tekrar aldı ya. TNT'den 64 tane alalım. Şey, ha, yok şöyle alalım biz. Hayır hayır hayır. Elimde gözükmesin, elimde gözükme. Görmedi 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 görmedi. Şöyle elmas blok.
Evimde elinde TNT olan bir adam gördüm. Normal mi?
<laughs> Eline TNT mi geliyor Kayra? Bilmiyorum ki.
Evet, evime TNT geliyor arada bir ve bundan şüpheleniyorum.
Aa bir dakika bir dakika. Yaratıklar doğuyor Kayra. Difficulty peaceful.
Yoksa sen
Ben
beni mi troll?
Oğlum ne alaka ya? <laughs> Yani hiç mi izlemedin Chicken Holmes falan yani? Onlar hiç birbirini trollemiyor biliyorsun.
Yoksa sen beni mi trollüyorsun?
Ne alaka ya?
Yok ya, ben sana güveniyorum. Sen trollemiyorsundur.
Oğlum <laughs> ben trolü nasıl yapayım ki? Şöyle bir.
Abi trollemek
O bir dakika bir dakika. Bu evin arkasına demir blok çok güzel olur la. Bir dakika koymalıyım.
bence de çok güzel olur da. Etrafta bir şey geziyor ya. Sen misin acaba? Yoksa sen beni mi trollüyorsun?
<laughs> Ya Kayra. <laughs> Yoksa ben seni mi troll... Lan arkadaşlar bu arada arkadan bir WhatsApp'tan mesaj geldi. WhatsApp'ı kapatmayı unutmuşum ben, hemen bir kapat. Arkadaşlar geldim. Şimdi şu an
Abi evin nasıl gidiyor dedim ya. Kötü mü gidiyor?
mikrofonu açmayı unutmuşum. Geldim şöyle hemen hemen.
Bak azıcık sas oluyorum senden. Yoksa sen beni mi troll?
<laughs> Ya Kayra bir şaka yap dedim iki video öncesi ya. Ay, ah. Kayra oğlum evine çimen mi koyuyorsun? Cidden çimen sesi geldi de.
Şimdi TNT iş yapan biri var mı? Yoksa sen...
Aynen Kayra, ben seni trollüyorum, tamam mı?
Yapmıştım zaten. Aa!
O ne oldu?
Lan aşağının boşluk olduğunu bilmiyordum. Aşağı atladım.
Bir dakika. Şöyle bir ben hemen şuraya evimi bir dakika. Şöyle mi yapmam lazım?
Aman. Aa, ha şöyle. Sonra bir dakika. Ha, aynen. Sonra böyle yaptığım anda çok iyi olacak. Lan. Kopya olmamış. Neden olmamış? Slash slash. Tamam.
Biri evimdeki redstone bak.
Kayra, benim evim çok güzel olacak ha. Ha bu arada Kayra. Son 10 saniye. Son 10 saniye. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Son 10 saniye. Hemen hemen. Ama ben bir şey yapmayı unutmuşum da Kayra. Hemen hemen onu yapabilir miyim? Onu yapabilir miyim?
Abi benim evimin yanında bir şey oluştu ya.
<laughs> Ne oluştu Kayra? Ah, ne oluştu?
Benim evimde bir şey oluştu da ya.
Ne oluştu Kayra?
Yoksa sen beni mi trollüyorsun?
<laughs> Aynen Kayra, seni trollüyorum.
Abi hiç anlamadım ya, biliyor musun?
Harbi mi? Şöyle benim evim bitti bu arada. Hoppa, gel bakayım. Çek elini, çek elini, çek elini. Çek elini. Çektin mi elini?
Çektim. Dur 2 dakika dur, 2 dakika dur.
Aa, keşke sana ayak gösterseydim. Ayak gösterseydim <laughs> anlardın. Ayak gösterseydim deyince de bir değişik oldu. Neyse. Gel gel Kayra. Şunu da sabah yapayım ben bir ya. Gerçi yukarıda olduğumuz için akşam gibi gözüküyor olabilir. Ben hemen şöyle bir gece görüşü içeyim o zaman. Kayra.
Tamam ben geliyorum birazdan evime.
Aa, Kayra gel de senin evin neden kırık? Kayra, senin evin neden kırık? Kayra. Evin. Oha! Oha! Adam var senin evinde. Senin evini patlatıyor bir tane adam Kayra. Kayra! Aa!